seksen beşinci yılını kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu iki olayın da canlı şahitleri toplumumuzda yok denecek kadar azaldı. Bu yüzden milletimizin tarihinde çok önemli birer dönüm noktası kabul edebileceğimiz bu iki tarihin, tarihi olayın çok daha iyi anlatılması gerekiyor. Son on yılda dünya çok büyük vahşetlerle yüz yüze geldi. İşte Bosna, Kosova ve Çeçenistan. Bu zulümleri büyük bir kin ve dehşet içinde gördük. Eğer atalarımız Çanakkale'yi iki yüz elli bin şehit vermek pahasına savunmasalardı, eğer Kurtuluş Savaşı bütün imkansızlıklara rağmen büyük fedakarlıklar yapılarak kazanılmasaydı, bugün burada bu kadar rahat oturamazdık. Dedelerimizin o gün çektiklerini fazlasıyla bugün biz çekmek zorunda kalırız. Bugün burada az çok huzur içinde yaşıyorsak bunu yirminci yüzyılın başlarında atalarımızın yaptığı destansı mücadelelere borçluyuz. Önce bu kahramanlığın huzurunda bir dakikalık saygı duruşunda bulunacağız. Ardından İstiklal Marşımızı yıl dönümü anısına hiç söylemediğimiz kadar gür bir sesle söyleyeceğiz. Hepinizi başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tarihin adsız kahramanlarının manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Almanya ve Büyük Britanya'nın başını çektiği ittifaklar arasında yapılıyordu. Osmanlı Devleti tarihinin en büyük ve en son savaşına Almanya'nın yanında İtilaf Devletleri'ne karşı girmiştir. İtilaf Devletleri on dokuzuncu yüzyıl sonlarından itibaren Osmanlı Devleti'ni bir hasta adam olarak nitelendirdikleri ve bu devletin toprakları
Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son ve helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Ardın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yolunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarın
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz.
Eee işte yavrum. O kanlı ve şanlı savaştan geriye sade bir ağıt kaldı. Şimdi hala Balkanlar. Yeşil Tuna, Sarı Tunca, Ağıt.
Buyurun güzelim. Babana ver yavrum. Buyurun bakayım.
Validene ver güzel kızım. Anaların hakkı babalarınkinden üç kat daha fazladır.
Buyurun. Damın orta direği de babadır. Babana ver kızım.
Hanım hanım, yuva yapan dişi dursun, unutma. Sağ ol yavrum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ya Rabbi. Senden geldi yine sözümüz. Hanım hanım, Hasan Efendi odasında diyorlar, sırtı ölmüş olmasın.
Şu yalancı dünyada rahat bir gün görmedim. Allah öbür dünyasını hayır eylesin. Günahlarını bağışlasın.
Amin.
Ben bir bakıp geleyim mi baba? Belki de bir ihtiyaçları var.
İyi olur yavrum, ben de biraz besleneyim.
Yerini beklettin değil suyunu.
Selayı deyince birden aklım karıştı hanım. Sela bana başka şeyleri de hatırlattı. Yavrum eyleme beni.
Hakkını helal et şefkatli anam.
Ne hakkımı helal ederim ne de emzirdiğim ak sütümü.
Niçin hakkını helal etmezsin anacığım, niçin? Hem ne kötülük gördün benden.
Siz düşmanı geldiği yere geri göndermedikçe vallahi de hakkımı helal etmem, billahi de.
Hakkını helal et şefkatli anam. Canım kurban olsun aziz vatana.
Hemen mi gitmeniz gerekiyormuş Mehmet?
Hemen baba.
Ey sürüden arkaya kalmış yiğit! Arkadaşın gitti, yetiş, sen de git. Bak ne diyor şehit deden, işit.
Durma git evladım, uğurlar ola. Babacığım, yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm istedim. Yurduma tek düşman ayak basmasın.
Amin.
Ne güzeldi. Bu ayrılık da nereden geldi deme. Batı'da bir dram oynanıyor. Açıldı perde. Ölümü çarmıha geleceğiz karıcığım. Çelik süngülerde.
Allah kuvvetinizi arttırsın Mehmet'im. Allah kuvvetinizi arttırsın.
Elveda karıcığım, elveda. Bu sevda başka sevda. Yurt aşkı derler buna. İnan ki senden önce onundur neyse bütün varı. Artık bol ışıklı bir yarına şarkı söylesin çocuklarım. Ve bundan böyle boş kalan yastığıma üç yaşındaki oğlum koysun başını. Ve sen ona adından önce öğretmelisin karıcığım.
Değil.
İstiklal aşkını, dudaklarında şanlı bayrağın izi, gözlerinde yurdun engin denizi. Dalgalanan kızım sorarsa beni, de ki dün deden yurt yolunda ölmüştü. Bugün baban aynı yolun daha şereflisine düştü.
Buna ihanet etme. Bu bayrak ayın bunu düşmana çiğnetme. Bu Kur'an Allah'ın insanlara uzanan ipidir. Bu ipi koparma. Bu ipten kopma.
Ekselansları, dünya kurulduğundan beri Çanakkale Boğazı bu kadar gemiyi herhalde bir arada görmedi.
Hak cephesinde çarpışmakta daim ve kaim. Amin. Şu kitabı okurken Cennet Mekan Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok güzel bir tespitine rastladım.
Lütfen okur musunuz hocam?
Okuyayım evladım.
Bakın bakın, yan yattı. Batıyor, batıyor, koca domuz batıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve Fransızlar boğaza boğuldular. Boğazda boğuldular, boğazda boğuldular. Az Askerleri, yiğitleri, korkmayın, Allah bizimledir. Cehennem olsa gelen göğsümüzle söndürürüz. Bu yol kök yoldur. Yolda bilmeyiz. Yürürüz, yürürüz. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denize ordu, bulutlar dolanmaya alırsa, şu aklımızdaki yerler bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsar. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gayri vicdan bir, değil mi sinede birbirine vuran yürek? Yılmaz, Yılmaz, cihan yıkılsa seviyor, bu cephe sarsılmaz, sarsılmaz. Şu karşınızdaki mahşer vatan bizimdir. Allah! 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 Din için, namus için.
Kılıç hilal gibi doğanlar üstüne. Allah nidaları kaplarken arşı, bir destan yazdılar dünyaya karşı. Cepheler söylerken şehadet marşı, yücelerden bir çığ gibi koptular. Gümbür gümbür zulme vuran kalptiler.
Yücelerden bir çığ gibi koptular. Gümbür gümbür zulme vuran kalptiler.
Hakkın rızasını seçti.
Gürhan Doğan, Fransız Amirali Atilla Arpakçı, İngiliz Amirali Kayahan Keskin, Gelin Nihan Yayla, Minik Yıldız Tuğberk Yüce, Anne Hanife Öncü, Baba İbrahim Kartal, Mehmet İlkin Ertuğ, Suflör Aslı Erer, Sanat Yönetmeni Aslı Erzincanlı ve yönetmenimiz Bilal Aytaç. Elektro
Kıymetli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, saygıdeğer konuğumuz Japonya, Tokyo Üniversitesi.